Ne yapıyorsun? Sen gece gece ne yapıyorsun söyler misin bana?
Kaşık nerede?
Hayır, ona koyamazsın Asil. Hayır Asil. Hayır. Dolaptan yiyemezsin Asil. Asil hayır, oraya batıramazsın. Asil dedim. Cezalısın şu anda.
O zaman tabağımı koyman gerek.
Koymuyorum.
Ne?
Tabağına koymuyorum. Çünkü sen çorba istedin, çorba yiyeceksin.
Çorba istemiyorum.
Hayır, istiyorsun çorba diye beni kaldırdın yataktan. Ona koyamazsın. Mümkün değil.
Ne koyacağım ben şimdi?
Koyamazsın. Tabak vermeyeceğim.
Anne tabak verebilir misin? O tabağa ne koyacağım?
Hiç çorba koyacağım.
Hayır olmaz.
Olur. Çorba koyacağım. Bu saatte yemek yedin.
Son kez doğru çıkart ona.
He?
Sonra da ona çorba dökeceğiz.
İçecek misin?
Evet.
Söz mü? Çünkü ben çorba içeceğim diye kaldırdım beni yataktan. Uyuyordum Asil. Çorbanı iç, sonra tatlını ye.
Hayır olmaz. Bir demeyiz gerek.
Tamam, önce çorbanı iç, sonra tatlını ye. Olur mu?
Çorba da olsun mu?
Tamam, ben çorbayı ısıtayım, buna koyayım, bitir, sonra tatlını ye. Olur mu? Tamam, ben çorbayı koyuyorum o zaman.
Anne dur. Önce tatlıyı koymam gerek.
Hayır, önce çorbayı koymam gerek.
Anne o tabağı bana bir şey öğreteceğim sana.
Hayır. Ne öğreteceğim bana?
Bunu böyle koy.
Hı.
Dur aç.
He.
Bunu aç.
Hı. O yere damlarsa ben seni ne yapayım? Ağzına at, ağzına bari. Bunu mu öğreteceksin? Peki Asil, sen orayı niye karıştırıyorsun öyle? Hep bozdun ya. Asil hep bozdun ya oğlum. Tatlıyı bozdun ya anneciğim. Damlatma.